Hi guys bro.
Günaydın la bebeler.
Günaydın la.
La bebe.
La bebe. Şu an videonun başındaki bebe.
Şu an Ankara'dayız. İstanbul'da gram kar yoktu. Trenle geldik, hızlı trenle. Bu arada çok keyifli trenle seyahat etmek, hızlı tren.
Sen üşüyor musun?
Biraz. Biliyorsunuz canlı yayın yapmaya başladık. Arada bir böyle yapmayı düşünüyoruz. Sizin de ilginiz bizi çok mutlu etti. Sağ olun, teşekkür ederiz.
He, izleyin, videolarda bulamazsınız. Canlı yayın sekmesi var. Canlı yayın sekmesinden izleyebilirsiniz canlı yayınları bu arada.
Ankara'ya kadar gelmişiz. Bakalım burada ne var ne yok dedik. Önce bir atamızı ziyaret edelim dedik.
Aynen, Anıtkabir'e gidelim, evet kesinlikle aşkım.
Önce bir Anıtkabir'imiz var.
Evet.
Oradan da burada müzeler var Rahmi Koç'un.
Duruma göre ya, duruma göre gezer gideriz ha.
Aynen. Rahmi Koç Müzesi var, Etiyopya Müzesi var. Oralara bir bakabiliriz. Ama hava inanılmaz soğuk. -5, -6 derece.
Sana ben şimdi bir kar yağdıracağım kafamızın altına doğru.
Oy aşkım bu çok yağar. Bu çok yağar.
Baş.
Bak bu çok yağar. Yapma, bu çok yağar.
Gel gel gel. La bebe dur lan, la vurmadım la.
Yeterince soğuk değilmiş gibi bize üzerimize karlar yağdırmanız.
<laughs> Bugün bütün ağaçları tekmeleyeceğiz. <laughs>
Aynen. Bayağı sardık biz bu işe.
Ama ağaçların da canı acır.
Normalde biz şimdi taksi durağına gelip taksiye bindik ama böyle kenarlarda şeyler var, tuşlar.
Aynen, buralarda böyle tuşa basıyorsun ya, taksi geliyor abi. O tuş bu bölgelerde yok herhalde değil mi?
Burası merkez yer olduğu için ama normal birçok yerlerde var.
He.
Sadece
Köşelerde var.
Yani merkezi olmayan ara sokaklarda
aralarda var.
Aynen.
vesairelerde tuşa basıyorsunuz. Orada hemen taksi geliyor.
Taksi geliyor.
Bu arada mesela biz dün o tuşla taksi çağırdık arkadaşlarımızla. Başka taksiler geldi mesela geçti önümüzden boş. Onlar dedi ki hayır dedi, biz şimdi çağırdığımız taksiye binmemiz lazım. Yani burada öyle de bir saygı ve kültür var.
Tabii.
Çok güzel bir şey.
Aynen.
Zile basıyor vatandaş. Yoldan geçen başka bir taksi alıyor. Biz de sıradan çıkmış oluyoruz. Ondan sonra ta nereden dolanıyoruz.
Evet, bundan çıkıp geliyor.
Ha.
Yaktığımız yakta mı yanalım? Daha sonra.
Dün Selin Hanım bastı kaçtı bu arada arkadaşlar taksi. <laughs> Evet, Anıtkabir'e sonunda geldik arkadaş.
Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu?
İçime kar attın ha.
Saygılı ol. Nereye geldik?
Anıtkabir'e.
Bayağıdır gelmiyorum var ya. Seneler önce gelmek nasip olmuştu. Ve çok etkilenmiştim yani.
Çok eskiden gelmiştim. Şey zannediyorum. Girer girmez direkt Anıtkabir'in şey yapıyorsun, görüyorsun. Ama bayağı yol yürüyoruz herhalde şu an, değil mi?
Evet. Daha doğrusu araç geçişi de var ama biz yaya geldiğimiz için yani taksiyle.
Aynen. Taksiyle geldiğimiz için.
Şeyi hatırlıyorum ama bak kendi sesiyle içeride bir konuşması vardı. Onu dinletiyorlar. Bal heykeli falan var. Onları hatırlıyorum.
Ben şeyi hatırlıyorum.
Bize lisede en son ben sanırım gelmiştim.
Köpeğinin bal mumusu var.
Aslında buraya böyle 19 Mayıs'ta falan geleceksin. Çok daha güzel etkinlikler falan olur.
Kalabalık olur aşkım ya. Ha böyle sakin saatte geldik. Güzel oldu. İyi oldu. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu.
Buradan sonra da bakalım işte Ankara'da ne yenir, ne içilir.
Evet.
Ne bileyim Ankaralı dostlarım. Neyi eksik yapıyoruz onları da.
Bundan sonra şeye gidelim mi? Ulucanlar'a gidelim mi? Ulucanlar.
Evet ya, cezaevi onlar.
Cezaevine gidelim.
Aynen.
Biz orada film çektik biliyorsun değil mi?
Evet, Atakanların neydi filmin adı? <laughs> Filmin adı neydi?
Ben filmin adını unuttum ya.
Sen nasıl unutuyorsun ha?
Deadpool 2. Deadpool 2. Kısa bir şaka seremonisinden sonra tabii ki de filmimizin adını.
Espri. Peki burada bir şey söyleyeceğim. Bu esprinden sonra ekrana ne gelecek biliyor musun?
Ne?
Zor. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim şu anda.
Evet.
Normalde 2 gün önce müthiş bir kar yağmış buraya. Zaten bu gördüğünüz kar 2 gün önden kalma.
Heh.
Çok güzel ya, böyle kayak yapasın geliyor gerçekten.
Allah'ını seviyorsan karı bu kadar seviyorsan git yat şu karın üstüne şöyle ters bir yat bakayım, ben seni çekeceğim.
Bugün de şansımıza bak.
Zort. <laughs> Aşkım ne kadar güzelsin ya. Ya var ya, beyazlar
Dondum dondum.
içinde parlayabilen tek insan olabilir misin ya? Şuna Allah'ım ya.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı ve ikinci Cumhurbaşkanı olan İsmet İnönü'nün anıt mezarı da hemen Anıtkabir'in tam karşısında böyle konuşlandırılmış. Çok güzel bir yeri var yani. Direkt Anıtkabir'e bakıyor. Gerçekten atama da İsmet İnönü'ye de ve diğer tüm yani gazi ve şehitlerimize yakışır bir anıt.
Evet gerçek.
Çok güzel bir ambiyansı var. Ankara'nın merkezine de çok yakın bu arada. Gelmek isterseniz eğer çok kolay taksiyle falan ulaşım sağlayabilirsiniz. Buraya kadar gelmişken ilk durağımız tabii ki de Anıtkabir oldu.
Anıtkabir. Siz de çıkın çıkın gelin.
Şimdi içeriye gireceğiz. İçeride de Mustafa Kemal Atatürk'ün canlı sesini duyabileceğiniz mum heykeli var. Onu göreceğiz.
Evet şimdi atamızın yattığı kabre giriyoruz. Böyle 19 Mayıs törenlerinin gerçekleştirdiği Anıtkabir'e gireceğiz şimdi.
İçeriye gireceğiz. Uzun zaman sonra ilk defa gireceğim ben de. Çok heyecanlıyım. Bunu with my wife ile girmek de beni daha da heyecanlandırıyor.
<laughs> With your wife, evet.
Evet.
Seninle gerçekten her şey yeniden ilk kez gibi. Şu duvar çizimleri falan muhteşem yani. Şu içeride çok detaylı çekim yapamayabiliriz. Tabii ki saygıdan dolayı ve yani uygun olmadığından dolayı. Çok iyi ya gerçekten. Allah razı olsun yani hepsinden. Tüm şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz tekrardan. Mustafa Kemal Atatürk'e suikast girişimlerine karşı önlem amacıyla bu araç zırhlı arkadaşlar. Hiçbir şekilde kurşun vesaire geçirmiyor. Atayı koruma ve taşıma amaçlı Atatürk için sipariş verilmiş. Gerçekten çok güzel değil mi?
Evet, araç çok güzel ya. Şuna bak.
Ve bu kadar temiz olması peki.
Aşkım temizdir. Cam sütunun içinde bir de yani.
Mustafa Kemal Atatürk sağlığında 3 adet makam otomobili kullanıyormuş. Bunlardan biri de oymuş. Bu arada bu restorasyonlu hali olduğu için birazcık bakımlı. Yani tabii çok eski. 2012'de bir restorasyon süreci olmuş. Ondan dolayı pırıl pırıl ve parlak şu anda. Yanında.
Şa şa şa. Göztepe Göztepe çok yaşa.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Şa şa şa. Göztepe.
Olayla Göztepe ben ne alaka?
Ben ne alaka?
Yani şöyle bir şey oldu. Bugün Göztepe ile Gençler Birliği'nin maçı varmış.
Evet.
Burada da taraftar arkadaşlarımız Anıtkabir'e gelmişler topluca.
Göztepe'li taraftar arkadaşlarımız Anıtkabir'e gelmişler buraya.
Bize de atkılarını hediye etmek istediler. Çok teşekkür ederiz.
Atkıyı hediye eden Göztepe taraftarı arkadaşım Arda.
Arda.
Soy ismini bilmiyorum ama çok teşekkür ediyoruz Arda'cığım.
Arda teşekkür ederiz. Anıtkabir'den çıktık dostlarım. Muhteşem bir ambiyans zaten, çok duygulanıyorsunuz içeride.
Evet.
Her yerde görüntü almanız yasak, o yüzden çok fazla çekim yapamadık.
Çok güzel.
Kusura bakmayın.
Biz de bilerek almadık. Gelin gezin abi. Herkes gelsin gezsin.
Zaten gelin gezin yani.
Aynen.
Gerçekten hayatında herkes yapılacaklar listesine Anıtkabir'e atamızı görmeye ve o güzel müze olsun.
Müze çok güzel.
Atamızın eskiden kullandığı kaleme kadar, giydiği kıyafetlere kadar burada görebiliyorsunuz.
He ya. Ben bir yorum yapabilir miyim? Sana yemin ederim şu anki zamanla o zaman da Atatürk'ün giydiği kıyafetleri kıyaslayamazsın yani.
Aynen. Ya böyle ikon ya resmen dönemin ikonuymuş.
İhtimali yok. Çok büyük ikon.
O kıyafetler, röpteşambırlar.
Aynen.
Ya kullandığı o çay fincan takımı bile Çin'in işlemeli böyle muhteşemdi.
Evet. Acayip.
Şimdi buradaki durağımız bitti. Sırada Ulucanlar Cezaevi var. Hızlıca oraya geçiyoruz. O zaman re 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 ra ra ra.
R R R. Şa şa şa.
Göztepe Göztepe çok yaşa.
Göztepe, Göztepe, Göztepe çok yaşa.
<laughs> Evet.
Anıtkabir ziyaretimizden sonra Olmazsa olmazlarımızdan Ulucanlar Cezaevine geldik.
İkinci Rotamız Ulucanlar Cezaevi'ndeyiz.
Burayı da bir gezeceğiz.
Çok duygusal, bir o kadar da anlamlı yerleri ziyaret ediyoruz. Burası da bildiğiniz üzere döneminin yani kötü hikayeleri olan, böyle acıklı hikayeleri olan Deniz Gezmiş olsun ve arkadaşlarının hikayeleriyle dolu Ulucanlar Cezaevine geldik.
Evet.
Burada içeride bu arada canlı şeyler var değil mi? Ses, işte seslendirme olsun vesaire.
Evet. Evet.
Hepsini göstereceğiz zaten.
Hadi bakalım girelim. Merakla bekliyoruz.
Sen hangi filmi burada çekmiştin? Unuttun ya.
Batman 2. Kendinden kaçak.
Fight Club.
<laughs> Fight Club, evet. Brad Pitt var ya, ne oldu biliyor musun? Bir gün burada geziyoruz. Abi diyor ben şeye gireceğim, girilmeyen bölgeye gireceğim. Dedim oğlum saçmalama, giremezsin o taraflara falan filan. Neyse ki müdüründen izin aldık da Brad Pitt diye girebildi. Nasıl şaka? Zor. Aşkım gerçek bu. Gerçek asker bak gel.
Gözünü hiç kırpmıyor.
Kırpmıyor işte, gerçek. Abi gerçek değil mi bu? Bence de gerçek.
Gerçek mi? Değil ya.
Zor.
Aşkım ya. Ama ne kadar gerçekçi ya.
Evet, evet.
Oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Bu gerçek değil.
Bir kişi... Gerçek işte aşkım. Abi donmuş soğuktan ondan böyle.
Bu kadar başarılı bir örneğini ilk kez görüyorum.
Tamam.
Bu kadar gerçek olamaz ya.
Aşkım.
Baksana.
Şey yapsa ya bir de değil mi?
İnanılmaz gerçekçi ya. Çok etkileyici. Evet, ünlü YouTuber Atakan Özyurt <laughs> Ulucanlar Cezaevinde istilaya uğradı.
Gel.
<laughs> Tamam, en çok sen ünlüsün, tamam. <laughs> En ünlü sensin, tamam.
Kıskanma beni.
<laughs>
O ablanızı tanıyor musun? Tanımıyorsunuz. Zor.
Tamam, en ünlü sensin, tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Çok ciddi bir şey söyleyeyim mi?
Girdik. Burada çok ciddi bir ortam biliyor musun aşkım? Öyle işin şakası.
Yani şu an mesela ben bir böyle modum düştü.
Hı hı.
Çünkü ben ilk kez bir cezaevine geliyorum ve yani o dönemi düşündükçe duygulanıyorum gerçekten.
Evet.
Bir insanın buraya düşmesi, yani uzun yıllar boyu burada hayatını maalesef mahkum olarak geçirmesi ve sonunda asılması, yani evet ya.
Evet. Evet. Hücrelerde vesaire. Allah'ım kimseye göstermesin yani, öyle bir üzücü ya yani çok şey.
Gerçekten çok üzücü. Duygusal bir yer. Yani gezmesi de bence zor bir yer arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada burası kadın mahkumların alındığı bölge.
Aha.
Erkek mahkumlar görmesin diye o zaman kadın mahkumlar bu kısımdan alınıyormuş. Canlı canlı seslerini falan duyacağız.
Aynen.
Çok etkileyici gerçekten.
Bıktım vurma. Ne yaptım ben sana? Kes sesini zırlama! Sus diyorum!
Evet.
Evet, burası kadın cezaevi, yani kadın mahkumların gibi.
Evet.
Şurada avlu var sanırım. Şimdi koğuşlara gireceğiz. Koğuşlarda canlı balmumu heykellerini göreceğiz ve onların seslendirmelerini. Yani burada olmak çok garip bir duygu. Allah kimseyi böyle yerlere düşürmesin.
Bak. Koğuş.
Hiç mi ellenmemiş o zaman hep?
Ya yine ufak tefek böyle şeyler var ama koğuş bu şekilde yani aşkım.
Aa, Bülent Ecevit.
Bak Bülent Ecevit burada yatmış.
Evet.
Aynen. Siyasi mahkumlar.
Zorunlu misafirlik yapmış Bülent Ecevit. 1980 darbesinden sonra yazı yasağına uymadığı için, konuşma ve yazı yasağına uymadığı için Bülent Ecevit burada hapis yatmış arkadaşlar.
Evet, gerçekten çok şey ya. O sesleri özellikle vermişler.
Çok
Çok etkileyici yani.
İnsanın içine dokunuyor yani o sesleri duymak.
Aynen.
O zaman tabii şu an biz müze olarak geçiyoruz ama onların gerçekten yaşanmış olduğunu bilmek çok etkiliyor insanı.
Evet. Evet.
Maalesef böyle yani acıklı hikayelerle dolu geçmişte.
Aynen.
Burası avlu kısmı arkadaşlar. Burada tabii dönemin Türk siyasileri, sanatçıları, yani suçu fark etmeksizin hani buraya maalesef düşmüş olan bütün eski isimler burada avlu kısmında, değil mi? Hava alıp yürüyüş yapıp böyle volta atıp bir sağa bir sola yürüyüp böyle nefes aldıkları, vakit geçirdikleri yer olarak geçiyor.
Tabii tabii, o havalı volta atma işte atıldı orası. Vakit geçirme yeri burası. Bak Deniz gezmiş götürülürken Yılmaz Güney, Deniz gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan.
Evet, biliyorum. Hüseyin İnan, Yusuf Aslan.
Bak.
Evet. Yalnız heykeller inanılmaz gerçekçi ya.
Değil mi?
Ben gerçek mi ayırt edemedim yani. Şu an girdiğimiz alan disiplin hücresi diye geçiyor. Yani böyle o dönem artık böyle ekstra hani ders verme amaçlı koydukları hücre aslında.
Aha.
Toplum içerisinde yüz kızartıcı, yani tecavüz, cinayet, taciz gibi suçlardan veya koğuşlarda sıkıntı yapıp uyarı cezası aldığı halde hala aynı davranışları tekrarlayan, yani toplum düzenini bozan insanlar için buradaki hücreye koyuyorlar. Tuvaleti de burada, yatağı da orada. Bir taş duvar var, onun üzerinde yatıyor. Topluma, yani o disiplin düzenini bozanları cezalandırmak için maalesef böyle hücrelere koyuyorlardı.
Burası da o şey, dar ağacı.
Evet, çok üzücü. Bir de idam cezasının kaldırılma tarihi 2004 diye geçiyor ama.
2004'te mi kaldırıldı acaba?
Ya eğer öyleyse, doğru anlıyorsak çok yeni.
Evet.
Evet, Ulucanlar Cezaevi rotamızın da tik attık.
Sonuna geldik.
Aynen.
Burası da bayağı bir yoğun ziyaretçi alıyor.
Böyle gerçekten duygusal bir gezi oldu. Hani hem turistik hem çok duygusal çünkü gittiğimiz yerler Anıtkabir olsun, Ulucanlar Cezaevi olsun vesaire çok böyle hani insana dokunan yerler yani.
Evet ya, bayağı. Gerçekten artık işim şişti sevgilim ya.
Derinden etkileyen yerler ve ben hayatımda ilk kez bir hapishaneye girdim. Orada bir hani müze olduğu için tabii bir canlandırma, işte dar ağacını vesaire gördük.
Aynen.
Yani hani diyecek sözün bittiği yer yani Allah kimseyi düşürmesin diyorum ve artık gerçekten turistik mekanlara doğru evet.
İçimiz şişti baba. Yani içim şişti yani.
<laughs>
Böyle bir eğlenmek istiyorum. Bir kahve içelim.
Evet. Şimdi buradan modu <laughs> hemen Selen Özyurt'un kanalına abone olup
Pavyona mı gitsek?
Evet, zaten aboneyiz biz. Zaten aboneyiz.
Evet.
Eyvallah, sağ olun.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Abone topluyor.
Evet.
Dilenci ya. Rezil. Benim yanımda yapma böyle.
Ya sen demin pavyona gidiyordun.
<laughs> He he.
Rezil kim acaba ya?
Azdı. Vallahi içimiz şişti.
Şimdi sahne değiştirseler pavyonda bizi görsek.
Şimdi pavyona geçelim.
Bizi kurgucu bizi pavyona editler misin biz dans ederken?
Aynen abi. Şöyle
Tabii efendim.
Evet.
ufak bir pavyon ziyaretinden sonra
Kahve molasından sonra kendimizi hamam önüne attık. Burada hamam önü diye bir yer var arkadaşlar. Böyle Safranbolu tarzı evlerin olduğu, eski Osmanlı yapılarının olduğu. Şöyle göstereyim. Tabii bunların hepsi restore edilmiş. Herhalde burada hamam var. Hamamın önünde olduğu için.
buraya da hamam demişler.
<laughs> Zor. Burası da böyle bir yer işte. Kahvecilerin olduğu.
Kamera arkasında şey deme. Aa, bura pavyon mu?
<laughs> Ne bileyim.
Kitap evi mi?
Hiç pavyon görmedim ki hayatımda. Gördüğüm yer canlı müziği pavyon sanıyorum Ankara'da. Şimdi nereye?
Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Sen Instagram'da bir tane anket mi yapmıştın?
Evet.
Nereye gidelim diye.
Evet.
O anket sonucunda en çok çıkan yere götür beni.
Tamam hadi.
Sana ben diyor, üç kez atladım ben diyor. Taşların arasından domdom kurşunu değdi, domdom kurşunu değdi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar burası Etnografi müzesi değil maalesef çünkü o müze şu anda tadilattaymış. Biz şu an resim ve heykel müzesindeyiz.
Ha, bak bak bu resimleri severim işte ben.
Ya var ya hep demişimdir evimde şöyle hani bir resim olmalı yani. Kaliteli, güzel böyle değerli bir resim olmalı, çok
Değil mi? Yok mu seninle şöyle güzel bir resim çizmemiz, yapmamız?
kaliteli dedim.
Yok, yaparız.
<laughs> Olabilir.
Bütün güzel duygularımın, güzel heveslerimin katilisin bu arada.
Challenge yapalım. Olabilir. Aynen.
Tekrar ediyorum.
<laughs>
Biz Etnografi Müzesi'nde ne kaçırdık mesela?
Etnografi Müzesi'nde böyle daha böyle eski kalıntılı heykeller falan filan ama şey burada da var yani resim ve heykeller var burada ama orası maalesef arkadaşlar şu an tadilatta olduğu için normalde siz ankette onu seçmişsiniz ama biz oraya maalesef gidemedik. <laughs> Ne oldu aşkım? Sanki var yanıp tutuşuyordun etnografi müzesi için. <laughs> Ne olduğunu bile burada öğrendim ya.
Bütün yalan yalan duygularımın katilisin.
Ben söyleyeyim.
Şurada bir yalandan üzülüyordum. Onu da.
Arkadaşlar biz bu tuvallerden birini alıp yani tuval alıp evde yapmaya karar verdik. Bir tane resim seçip onu ben... Tamam, en sanatsever <laughs> sensin.
Tamam.
Tamam, en çok sen sanata aşıksın.
En çok sen sanat aşığı bir insansın. Tamam, anladım.
<laughs> Tamam, sensin bro.
Tamam, evet.
Tamam. Şunu yaparız mesela. Demin dedim ya.
Aynen.
Beraber tıkanmaz tablo alıp resim yapacağız. Bunu mesela yaparız.
Evet. Tamam bunu, aa bak bunu da çizeriz.
Şunu da yaparız bak. Bu da kolay.
Aynen. Bak bunu da çizeriz.
<laughs> Şu da olabilir. Ama şurası zor aşkım bak.
Yo yo, ben orayı yaparım. Bir şöyle bir şeyi <laughs> fırçayı geçireceğim.
<laughs>
Ne oluyor? Şu da kolay.
Dokunmamalıyım hayır. Çok özür dilerim.
Dokundun mu? Dokununca ötüyor mu? Ben bunu denemem lazım. Çeksene beni.
Dokunmak yasak. Hayır hayır.
Tamam, en sanata saygılı olan sensin.
En sanata saygılı benim.
Tamam, en Pisagor sensin. Neydi o? Yok, Pablo Picasso sensin. Tamam. He.
Pisagor ne alaka?
Tamam, sensin Pablo Picasso Escobar. <laughs> Tamam.
Aa, buradaki resimler de güzel.
Aynen, tamam.
Tamam.
Bir otur bir şöyle düşünür.
Sen saygılısın.
Tamam, sen en saygılı sensin.
En dokunmayan sen.
Ben en böyle tamam, en çimleri de zarar vermeyen sensin.
Çimlere de basmıyorum ben.
<laughs> Aa. Abi işte.
Aşkım ya anneni mi gördün, ne oldu?
Bu arada annem hakkında bu düşüncem beni üzdü. <laughs> Aynı anneme benziyor bu arada.
Ama öyle şaşırdım.
Çok güzel. <laughs> Burası da Ankara Kalesi arkadaşlar.
Doğru. Giriyoruz. Ankara Kalesi'ne geldik.
La bebe, ne yapıyorsun la bebe?
Böyle dümdüz içeri doğru.
Şöyle Ankara Kalesi.
Bir girişi var, böyle bir giriş.
Burası.
Giriyorum şimdi.
Gir bakayım. Seviyorum yani.
Ya gerçekten şaka olması lazım ya. Yani şaka yani.
Arkadaşlar yoğun kar yağışı nedeniyle insanlar kayar düşer diye kaleyi kapamışlar.
Kaleye giremiyor. Şundan bir ısırık ver bari. İyiymiş ha. Da. Düğmeyi bulduk.
Evet, sonunda Ankara'daki taksi düğmesini bulduk. Ben niye konuşamadım?
Aynen. Bak <laughs> heyecan yaptı. Düğme ilk defa düğmeye basacak sanki.
Basıyorum, hazır mısınız?
Hadi bas bakayım.
Test ediyoruz, bakalım gelecek.
Hadi bakayım.
Bakacağız şimdi geliyor mu gelmiyor mu? Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bekliyoruz. Hadi bakalım, Ankara o kadar iddialısın. Düğmeye göre gel. Bastık, gelecek mi gelmeyecek mi? Ona göre hareket edeceğiz.
Yalnız bu sistem güzel bir sistem. Birçok insan burada bunu kullanıyor bu arada.
Tamam, şimdi nereye gidiyoruz? Benim karnım çok acıktı. Benim karnımı doyurmazsan eğer.
Evet, artık gezdik, tozduk, turistik gezecek bütün yerleri bitirdik dostlarım. Artık karnımız da acıktı.
Aynen.
Burada Aspava diye çok meşhur bir yer var. Ankara'nın meşhur lezzetlerini deneyebileceğiniz.
Aspava'ya gidiyoruz.
Oraya gidelim, yemeğimizi yiyelim. Sonra da yavaştan vedalaşalım.
Kale bugün kapalı olmasaydı biraz daha geldi.
Kale kapanıyor.
Ah, geldi mi?
Elini çeken, ay bak geldi.
Ana geldi harbiden lan. Aha.
Şimdi Esat diye bir yere geldik.
Aspava'ya geldik.
Burada 3 tane yan yana Aspava var arkadaşlar.
Evet. Şöyle Gülçimen Aspava, Özçelik Aspava ve Yıldız Aspava var. Biz hangisine gireceğiz bilemedik.
Şimdi biz hangisini seçersek seçelim yorumlarda niye oraya gittiniz o varken diye kesin yazacaksınız.
Evet.
Ona eminim.
O yüzden biz o piti piti.
Ama biz o piti piti yapacağız.
O piti piti yapacağız. Sen yap bakayım hadi.
O piti piti karamele sepeti terazi lastik jimnastik, biz size geldik pislendik ama gittik temizlendik.
Lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Ama gittik, temizlendik.
Özçelik.
Dik, dik, dik de vardır.
Dik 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 yapınca da
Yine Özçelik, aynen. Özçelik Aspava, hadi. Bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi gelenler, bunlar şey oluyor değil mi abi? Sürekli geliyor.
Evet efendim, bunlar böyle ikramlarımız.
İkram ha. Bunlar ikram.
Aynen, bunların çoğu ikram arkadaşlar.
Ana yemek değil yani. Burada
Yani canınız çekmesin, kusura bakmayın. Burası meşhur diye geldik Aspava. O piti piti yaptık, burası çıktı.
bunlar ikram.
<laughs> Beğendin mi?
Çok güzel. Niye?
Tamam aşkım, en çok sana ikram ettim. Reis!
Evet.
Neyi açıyoruz ya?
<laughs>
Neyin açılışı bu?
Gür gençlerim.
<laughs> Evet, Apple Premium Partner Gürgençlerin açılışındayız. Dışarıda müthiş bir kalabalık bizi bekliyor. İçeride de müthiş bir organizasyon var şu anda. Ve özel konuğumuz bilin bakalım kim?
Ama gel gör ki sen iPhone 13 kullanıyorsundur.
<laughs> Bakın kimi buldum.
Evet.
Merve Özkaynak. Atakan'ın videosunu hatırlarsınız makyaj yaptığı videodan.
Ama gel gör ki sen iPhone 13 kullanıyorsun.
<laughs> Sene kaçtı siz makyaj videosu çektiğinizde?
Çok eski.
Çok eskiydi.
Evet, onlar bilir.
Yılların dostluğu valla. <laughs> Sen nasılsın Merve? Vallahi geldik bugün beraber. Evet, bugün muhteşem bir açılış var. Dışarıda müthiş bir kalabalık var. Biz de bekliyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi her masanın yanında böyle bir kedi maması var.
Ürün yanında. Evet.
Dedim bunun niye böyle acaba şey unuttu mu birileri falan filan diye. Bugün buradan ürün alan herkes, bak burada da yazıyor zaten. Ürün alan herkese kedi maması da yanında verilecek.
Evet. Hediye ediyoruz ve hayvan dostlarımızı besliyoruz. Böyle de hem satış yapıyoruz hem sosyal sorumluluk projemizi gerçekleştiriyoruz.
Çok iyi bir olay. Çok iyi bir olay. Bunu duydum, 3-4 ürün birden aldım.
Dışarıda inanılmaz bir kalabalık var. Hepsi Gürgençlere gelip bir şeyler almak için, bizleri görmek için buradalar. Sırayla alıyorlar ama bayağı bir kalabalık şu anda. Bu arada gerçekten çok tatlılar. Aldıkları her ürünün yanında kedi maması hediye ediyorlar. Bu da çok güzel bir proje bence. Bu da kocam. <laughs>
Bu halk seni çıkardığı gibi indirir de Ömer'im.
Oğlum senin benimle bir problemin ne lan? Geliyor. Ya manyak ya. Geliyor gidiyor benimle uğraşıyor ya.
Bu halk seni öyle çıkardı ya.
Bir şey diyeceğim.
Aynı oranda orayı indirir. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen? İzlenme mi kasmaya çalışıyorsun kendi kendine he?
Aa, her yerde benim. Yalnız kaliteye bakar mısınız ya? Bilgisayarlardaki ekran kalitesine bakar mısınız ya? Yemin ediyorum izlenme zevkini artırıyor ya. Neyse buradaki hepsini açacağım. <laughs>
Hepsini açıp izlenme kasıyor şu an sana. Ya <laughs> evet, Aspava'dan buraya nasıl atladık biz?
Evet.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Biz en son tıkınıyorduk. Arkadaşlar İstanbul Airport'tayız şu anda. İniş yaptık. Allah'a şükür sağ salim. Biliyorsunuz şu anda bir uyarı vardı hava durumundan ötürü.
Evet. Ya videoyu çekemememizin sebebi de şuydu. Uçak uçuş iptali olabilir mi olabilir. Onun moralini bozukluğuna dedik ki beklerken şey yapamadık ama neyse ki çok sonunda şükür ki kiko kiko
Evet. Geldik yani. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. İyi olduğumuz sürece video çekmeye devam edeceğim. <laughs> Şu an bildiriyorum İstanbul Havalimanı'nda.
<laughs> Şu an iyiyiz.
İyiyiz.
Evimize yuvamıza geldik.
İyiyiz. Kanalıma abone olup yorum ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Umarım keyifli bir Ankara vlogu olmuştur. Görüşmek üzere.